Görüş nedir? Görüş, insanın belirli konularda bir tutum ve davranış oluşturmasını sağlayacak bir anlayışı elde etmesidir. Bu anlayışı kitaplardan, dergilerden, sinemadan, toplumun değişik kurallarından, topluma ilişkin farklı etik kodlardan oluşturabilir. Hatta buna ilişkin olarak başka başka örnekler de gösterebilir. Başkalarıyla iletişimde bulunmak, başkalarıyla belli bir konuda tartışmak da bir görüş oluşturmanın yolu olarak görülebilir. Görüş oluşturmak demek, genel bir düşünce sistemi içerisinde belirli olaylara ilişkin olarak bir ifade oluşturmak demektir. Örneğin şöyle bir ifade bir görüş olarak tanımlanabilir. İyi bir yaşamın sırrı yaşamınızdan haz almanızdır. Bu bir ahlaki görüş olarak söylenebilir. Öte yandan bunun karşısında başka bir görüş de yer alabilir. Ahlaklı yaşamanın amacı hazdan uzak durmak, tamamen kendinizi zevklerden yoksun bırakmak biçiminde tanımlanabilir.